Jeffy, ne yapıyorsun? İyiyim babişko, sen ne yapıyorsun? Jeffy, garip garip şeyler yapmayı keser misin lütfen? Jeffy, o kilidi çabuk durdur.
Ama komik ses yapıyor. <laughs>
Tamam babişko. Dur babişko.
Akşam kakamı yaptım baba.
Aa, biliyorum Jeffy, yaptığını biliyorum. Kapa çeneni. Her neyse Jeffy. Aç mısın? Jeffy, karnın acıktı mı? Bana cevap ver. Jeffy, karnın acıktı mı? Bana cevap ver. Jeffy, karnın acıktı mı? Jeffy, karnın acıktı mı diyorum sana. Bana cevap ver. Bilmiyorum babişko. Cidden bilmiyorum. Jeffy, bana normal bir cevap verir misin? Yemek yemek istemiyor musun? İstiyor musun, istemiyor musun?
Olur babişko, yemek istiyorum.
Güzel Jeffy. O zaman yeşil fasulye yiyeceksin. Bir şey diyeceğim babişko. De bakalım Jeffy, ne diyorsun? Yeşil fasulyeden nefret ediyorum baba. Oo Jeffy, kulağımı yırttın galiba. Öldü kulağım şu an. Wow, mutlu oldum babişko. Ve Jeffy yeşil fasulye yemeyecek. Jeffy, senden çok sıkıldım artık. Yemek yiyecek misin, yemeyecek misin? Bilmiyorum babişko. Ama yeşil fasulye ise o boku yemiyorum babişko. Ah, tamam. Ama yeter Jeffy, farklı bir yemek vermek istemiyorum sana. Artık bu yemeği yemelisin.
Ama neden babişko, tadı iğrenç.
Ama tadı iğrenç olmasına rağmen sana sağlıklı geliyor, biliyorsun değil mi? Aa, babişko ama...
Yeşil fasulyenin tadı iğrenç baba, lütfen. Yemek istemiyorum yeşil fasulyelerden.
Jeffy, sıkıldım senden. Ya yeşil fasulye yiyorsun ya da bu evden hızlıca gidiyorsun. Jeffy, tamam. Yeşil fasulye yemezsen sana kötü bir çocuk olduğunu söyleyeceğim.
Jeffy'nin kötü bir çocuk olduğunu söyledin.
Tamam Jeffy, tamam, iyi bir çocuksun.
İyi bir çocuk muyum?
Evet Jeffy. Karnın aç mı?
Evet babişko.
Tamam, burada bekle. Sana yemekle birlikte geliyorum, tamam mı?
Tamam babişko.
Şef Pipi, nasıl bu kadar güzel şeyler ortaya çıkarabiliyorsun sen? Burada lezzetli dünya ünlüsü Şef Pipi'nin lezzetli en güzel helvası var. Helva fıstıklı. Bon appetit. Hey. Hayır. Asıl sen öpüşüyordun yani helvayla. Ne? Hiçbir şey. Ne var? Ne istiyorsun Mario? Jeffy yeşil fasulye yemiyordu da. Ona şu yeşil fasulyeden yapsana. Yiyeceğini söyledi de. Şef Pipi. Şef Pipi. Şef Pipi, bana cevap verir misin bak? Artık fasulye yemek istiyorum da. <laughs> Jeffy yeşil fasulye mi yiyecek? <laughs> Buna asla hayatta inanmam Mario. Zamanımı buna harcamayacağım biliyorum. Yeşil fasulyeleri buradan alıp televizyona fırlatacak gene. Her zaman yaptığı gibi Mario. Ama bu sefer değişti. Cidden yapmayacağını söyledi bana.
Hayır söylemedim abişko.
Duydun mu? Duydun mu? Jeffy. Mario, cidden emin misin buna? Eminim. Sen onun dediklerine bakma. Zeka kaybı vardır ya, biraz geri zekalı. Biliyorum. Yani cidden yapmamı istemiyor musun yani? Aslında ne biliyor musun? Bunu söyleyeceğini bildiğim için aslında bunun içerisine Jeffy çok sever ya bu yemeği. Evet, tatlıyı. Aslında ben onu yeşil fasulyelerden yaptım. <laughs> Ciddi misin? Yani bunu verebilir miyim? Evet. Sanırım tadı da öyle. İçine birazcık şeker kattım yani. Yeşil fasulyeler birlikte ezdim. Üzerine azıcık bezelye koydum. Çünkü fıstık kullanmak istemiyorum. Aşırı pahalı. Az bir şey koydum. Oo, teşekkür ederim Şef Pipi. Yani şu an Jeffy yiyecek mi onu? Emin olabilirsin ki yiyecek. Tamam, güzel. O zaman sen bunu götürsene. Oh tabii, tamam hemen. Ne istiyorsun baba? Jeffy, sonunda hepimizin beklediği an geldi. Yeşil fasulye yiyorsun. Sana o boku yemeyeceğimi söylediydim. Yiyeceğim dedim mi? Yani demedin. Şef Pipi dedi mi? Hayır demedi. <sighs> Tamam, kabul ediyorum. Ama bu hem yeşil fasulye değil. Bu senin en sevdiğin tatlı helva. Aa, ciddi misin baba? Tadına bakayım mı? Bak tabii. Hayatımda yediğim en iğrenç şeydi bu. Neden Jeffy? Bu senin en sevdiğin tatlı ama. Baba, hemen anladım ne yaptığınızı. Yeşil fasulyeleri burada ezdiniz. İçine birazcık bezelye kabuğuyla fıstık koydunuz. Ondan sonra da birazcık yani şeker mi kattınız? Yo, neden öyle bir şey yapalım? Seni hiç artık istemediğin sürece yeşil fasulye vermek ister miyiz biz sana, değil mi Şef Pipi? Evet, aynen. Cidden yedirmeyiz sana Jeffy. <sighs> Emin misiniz? Çünkü yiyorum. Arkamda hiçbir zaman bir tatlıyı bırakmam da. Evet tabii.
Baba bunun içine ne koydunuz siz? İshal mi koydunuz? Jeffy iğrençleşme. Ama cidden baba tadı bok gibi. Jeffy neden? Bu senin en sevdiğin tatlı. Baba sanki yeşil fasulye koymuşsunuz gibi geliyor da tadı. Yani sebzenin içine şeker katınca öyle bir tat geliyor ki. Anlayamazsın. Normal yeşil fasulyeden daha nefret ettim. <sighs> Oh, baba. Jeffy ne yaptın? Galiba altıma ettim.
Ne yaptın?
Popomda yaydım. Yumuşacık ve sıcacık. Aa, evet.
Bırak şunu. Neden böyle bir şey oldu şimdi?
Bilmiyorum baba, galiba kötü hissediyorum. Baba özür dilerim. Bir daha gerçekten yeşil fasulye yiyeceğim. Çünkü ben bunları yemek istemiyorum. Baba hayatımda yediğim en iğrenç şeydi. Bunu karşımdan çek çabuk.
Ne?
Bowser şuna bir şey söyler misin lütfen? Ben salona gidiyorum. Canım sıkıldı benim. Bowser amca anlat bana. Şimdi bunun nesi güzeldi? Bilmiyorum.
Bak diyorsan bakıyorum Jeffy.
Bak.
İğrençti bunun tadı. Şef Pipi bunun içine ne koydun? Hiç. Sadece içine birazcık yani helva koydum. Yani evet helva.
Ciddi misin Şef Pipi? Bunun tadı yeşil fasulye ve şeker gibi.
Ben sıkıldım. Televizyonda Charlie ve arkadaşlarını seyretmeye gidiyorum.
Tamam Junior sen de ne peki? Ha ben o kadar yemek yiyen biri değilimdir. Yani genellikle Happy Meal yerim ama dene diyorsan denerim. Beğendin mi peki? Olanları dinlemedim mi Junior? Bok gibiydi tadı. Peki her ne diyorsan.
Aman tanrım. Ya hayatımda bu kadar iğrenç bir şey hissetmediydim. Bu sanki Altı Süper Kahraman filmini izlemiş gibi hissettim.
Tamam Junior abartma, kusma. Tuvalette kus. Ha. Baba gel buraya, herkesin yorumunu aldık. Herkes anladı ki artık bu yemek iğrençmiş. İğrenç değil Jeffy. Tadına bakmak ister misin baba? Bak çabuk bak. Ben yeşil fasulye seviyorum. Ne dedin sen? Yani helvayı seviyorum. Helva. Baba çabuk şu boku önden çek ve tadına bak. Peki Jeffy.
İğrenç olur tadı Jeffy. Şef Pipi ben kusmaya gidiyorum.
İğrençti bunun tadı. Ha, Şef Pipi, bunun içine ne kattın sen? Ya Junior, sana bin kere söyledim ya. İçine alt tarafı sadece birazcık şeker ve yeşil fasulye kattım. Ne? Tamam, kabul ediyorum çocuklar, kabul ediyorum. Şef Pipi, bir daha söyle. İçine kattığını söyle. Tamam, kabul ediyorum, kabul ediyorum. Kattım içerisine. Ama Mario istedi benden, ben zorlamadım. Şunu önümden çek Junior. Büyük bir mutlulukla. İğrençti.